Evet, şimdi Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz hocamız var. Serap Durusoy hocamız bugün işleri var, yoğun böyle koşturma halinde. O yüzden Binhan hocamızla beraber bugün programı baş başa yapacağız. Teke tek ekonomi oldu bu. Hocam günaydın, nasılsınız?
Günaydın, iyiyim. Sami Bey çok teşekkürler.
Şimdi biraz hem Binhan Hoca'nın dedikodusunu yapalım, Serap Hoca'nın dedikodusunu yapalım.
İyi yayınlar.
Bak Allah söyletmedi, görüyor musunuz? Yok yapmayalım, vazgeçtim. <laughs> Vazgeçtim.
Doğru, doğru.
Şimdi gelin şu ekonominin dedikodusunu yapalım biraz. Enflasyon rakamları açıklandı. Şimdi en ağır rakamına bakıyorum 105.19. TÜİK'in rakamı 43.68.
Evet.
Arada 61-51'lik bir fark var.
Hı hı, hı hı.
Yine baz etkisiyle bir düşüş var. Fiyat artışlarındaki hız azaldı sadece. Onu söyleyelim. Ve nasıl yorumlarsınız hocam?
Hı hı, hı hı.
Ne dersiniz? Sizin gündeminizde bu var mı?
Evet, artış hızı azaldı dediğiniz gibi gerçekten. Şimdi öncü göstergeler de zaten gelmişti İstanbul için. Ücretler geçinme endeksi. Tabii ki yani o İstanbul biraz daha pahalı bir şehir olduğu için biraz daha yüksekti, onun 62,5'tu. Tabii ki TÜİK'te şeyi göremiyoruz. Yani madde sepetlerini yine tam olarak görmediğimiz için ve deprem bölgesinden son aylarda veri çekmediler. O yüzden hani o deprem bölgesinden de veri çektiklerinde daha sağlıklı olacaktı ama tabii oradan bir fiyat alma imkanı yoktu. İşte sonuçta seçim öncesi son enflasyon verisini karşılamış olduk. Dediğiniz gibi yani bu düşüş baz etkisiyle ama aylık olarak %2,5 civarında artmaya devam ediyor. Ve bu şekilde de muhtemelen yılı %40'lık bir enflasyonla, belki %40'ın hani bir puan belki altında bir enflasyonla tamamlayacağız. Dikkat çeken husus şu Sami Bey, evet TÜFE verisi açıklandı ama aynı zamanda yurt içi üfe de açıklandı. Üretici fiyatlarında artış hemen hemen yok gibi, yani %1'in altında.
Hı hı.
Bu da bize şu anda içinde hissettiğimiz o fiyat artışının talep kaynaklı olduğunu gösteriyor. Çünkü maliyet tarafı, yani evet ulaştırmada, haberleşmede elbette maliyet kaynaklı yine bir manşet üfenin üzerinde bir artış var.
Hı hı.
Ama yine de onlar yıllık bazda. Yine yıllık bazda pahalı yani üfe tarafı.
Yani.
Ama talebi ne kadar sokakta da görüyoruz. Elindeki eriyen satın alma gücünü bir şeye çevirmeye çalışıyor insanlar. Dar gelirliler hiç olmazsa ne yapıyorlar? Dayanık, yani deterjan falan alıyorlar. Bu gerçek. Ya da ev eşyası almaya çalışıyorlar. Ev eşyasına da talep var zaten deprem dolayısıyla. Ama onun dışında yani EYT'lileri gördük Sami Bey. Aldıkları tazminat ev alamıyorlar, araba da alamıyorlar aslında, otomobil de alamıyorlar.
Tabii. Beyaz eşya sadece alabilir.
O yüzden işte dediğiniz gibi yani mobilyalarını falan yenilemeye çalışıyorlar. Biraz işte bahar da geldi, tarla, arsa talebi arttı çünkü biraz ancak para ona yetiyor. Ortaya çıkan bir de böyle bir talep var, EYT'li talebi. Ama tazminatlar çok düşük geldi. Aslında çalışanların çok emeklerinin karşılığı değil. Çünkü artık bir daha başka bir şey yok. Değil mi? Çalışma hayatı boyunca ücretliler evet, kıdem tazminatını bekliyor ama işte onca yılın sonunda bir ev parası, yani hatta bir otomobil parası etmiyor.
Yok.
Yani beyaz yakalar açısından düşündüm ben. Söylediğim bununla ilgili. Dolayısıyla yurt içinde enflasyon böyle. Tüketici tarafında sağlık yine pahalı, gıda yine pahalı, manşet enflasyonu tabii, tabii.
Gıda zaten başı çekiyor hocam. Gıda başı çekiyor. Yani sebze meyvenin fiyatı yani 20-30 liranın altında çok bir şey bulamıyorum pazara çıkınca.
Evet, yani en sonunda kıyma 400 liraya koştu biliyorsunuz.
Tabii.
Dolayısıyla hani et fiyatlarında da %21'lik bir artış var. Zaten İstanbul Ücretler Geçinme Endeksinde ilginç bir rakamdan bahsedeyim size Sami Bey. Eğer hani %62,5 kabul ettik, tamam diyelim İTO'nun açıkladığını yıllık bazda, ama et, balık ve kümes hayvanlarında fiyat artışı %110 olmuş bir yılda. Dışarıdan yemek söylersek de %120 olmuş.
Ya.
%120 olmuş. Yani bu tabii ki şu anlama geliyor. Yani hane halkının genel tüketim eğilimi doğrudan farklılaşıyor. Dolayısıyla hafta sonu dışarı çıktığında hani belki 1-1,5 saatini dışarıdan yemek yiyerek bu zamanını değerlendireceğine biraz daha alışveriş yapıyor.
Tabii.
Biraz daha alışveriş yapıyor ve dolayısıyla eve dönerken de et almıyor. Bu bir gerçek.
Hocam zaten piyasa sokağa çıktığınız zaman iki kişi böyle bir yemek yiyelim o gün dışarıda bir de çay kahve içelim dediğiniz zaman 500 kağıt.
O yüzden durum böyle. Durum böyle.
Tabii ki, tabii ki. Ve buna öğrenciler nasıl katlansın? Ben o açıdan da düşünüyorum. Yani katman katman bakalım toplumun bütün kesimlerine. Öğrenciler var Sami Bey.
Evet.
Evet, şimdi hibrit eğitimdeyiz. Ama çocuklar ortadan kalkmadılar ki.
Yani.
Üniversitelere gelmeseler bile memleketlerindeler.
Yazık.
Düşünsenize, orada da bir sosyal ortamları var. Bu son 3 ayda bir araya gelmedi öğrenciler.
Tabii.
Kendi okudukları şehirlerde, muhitlerde bir araya gelemediler. Yani ben İstanbul Üniversitesi'nde şöyle girdiğimde o kalabalığa çok alışkınım. Hukuk fakültesinde teneffüs olur, adım atacak yer kalmaz. İktisat fakültesinde karşımızda siyasal fakültesi vardır. Hepimiz aynı bahçedeyiz.
Evet.
Çok kalabalığızdır. Şimdi tek tük birini görürsek, derslere de geliyorsa işte böyle. Ama
Hocam gelin bizi konuşmaya devam edelim. Biz Fed'i konuşmayacaktık. Bir de onu düşünüyordum ama boş verin, Fed'i konuşmayalım şimdi. Mesela eskiden şey vardı hocam, kahve bahane, sohbet şahaneydi.
<chuckles>
Şimdi kahve ve çay içmek maliyeti yani 15-20 TL'nin altında bir bardak çay içemiyorsunuz.
Tabii. Doğru.
Kahve olmuş 40 lira.
Doğru.
Hadi bir 40 yıl hatırı olan Türk kahvesi içseniz o da 25-30 lira minimumu. Yani en böyle kuytu köşedeki kafeye gittiğiniz zaman. Bu sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin genelinde de böyle.
Tabii, tabii.
Yani Anadolu'da belki kahvelerde içilen çay hala 5-6 TL olabilir.
Genelinde. Hı hı.
Hani o da bir ihtimal olarak söylüyorum, emin değilim.
Hı hı, hı hı.
Ne zaman sosyalleşecek çocuklar, değil mi?
Tabii. Tabii ki Türkiye'nin genelinde dediğim gibi işte biz büyük şehirdeyiz. Öğrenci sayımız çok ama %80'i kendi memleketlerindeler şu anda artık. Yurtlar kapandı, ev tuttularsa çok maliyetli oldu, evleri boşaltmış çoğu. Bulundukları yerleri söylüyorlar zaten. Yani Anadolu'nun herhangi bir ilinde onlar söylüyorlar. Hocam diyorlar biz evde oturuyoruz, pandemi gibi düşünüyoruz. Bunu söylüyorlar. Hani derslerde uzaktan, ondan sonra üniversiteye de gelmiyor, pandemi gibi düşünüyoruz diyorlar. <chuckles> Böyle düşün.
Hocam üniversitede oğlum var benim de, okuyor şimdi. Üniversite arkadaşı yok.
Yok değil mi? Ya.
Yok, üniversite arkadaşı yok. Yani sıra arkadaşı, amfide beraber ders yaptığı arkadaşı yok. Bu dönem üniversite mezun olanların iki en büyük handikapı zaten üniversite kültürünü almadan üniversiteyi açık öğretim gibi okuyorlar.
Hı hı, hı hı. Tabii. Almadı.
Ben ne anladım o kültürü almadıktan sonra, o üniversiteye gitmeden, o havayı teneffüs etmeden.
Evet, kesinlikle.
Şimdi İstanbul Üniversitesi benim de mezun olduğum okul, o Beyazıt kampüsünde. Şimdi o kampüste yürümeden, o banklara oturmadan, o amfide, o amfinin o tozunu yutmadan, yani değil mi?
Hı hı.
O sıralara adınızı bir şey yazmadan.
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi o açıdan bu yıl mezun olacaklar eğer fakülte eğitimi 4 yıllıksa, bu yıl mezun olacak olanlar sadece 8 yarı yılın 1,5 yarı yılını üniversitede geçirdiler.
Çok yazık. Çok yazık. Çok yazık.
Sadece 1,5 yarı yılı. Böyle Türkiye şartlarında <laughs> aslında seçim dönemine de bu şekilde gidiyoruz.
Evet.
Dediğim gibi son açıklanan enflasyon verisi buydu ama aslında hafta iyi başlamıştı Sami Bey.
Hı hı.
PMI endeksi yüksek geldi. Çeşitli beklenti anketleri, ekonomiye güvenen endeksini içeren beklentiler, onlar da iyi geldi aslında. Ama tabii ki şu var, arkasından enflasyon da artacağını biz burada anlıyoruz. Bir de o beklentiler seçim sonrası ümidi gösteriyor.
Hı hı.
Yani iki önemli gösterge kalacak bu ay içerisinde bizimle beraber. Bir enflasyon, iki seçim sonrası ümit. Çünkü bütün o imalat sanayindeki veri iyileşmeleri hem depremden sonra bir çıkışı gösterdi, hem de satın alma gücünü tabii ifade etmiyor orası ama en nihayetinde bir talep var ve üretiliyor. Ama o işte talebi az önce bahsettim. Enflasyonun paranın satın alma gücündeki kayıpla ilgili. Fakat imalat PMI ile şöyle karşılaştırınca deprem etkisinden çıkıyoruz. O yüzden üretim artıyor. Talep var çünkü. İnsanlar bir şekilde düzenlerini yeniden kurma çabası içerisindeler. Ama bu da enflasyonist baskı olduğunu gösteriyor bize.
Çok teşekkür ediyorum. İstanbul Üniversitesi'ne bağlandık sevgili izleyiciler. Hocamız Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz. Hocam sanki üniversiteden haberleri de almış olduk sizden. Latife yapıyorum. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Şimdi kısa bir reklama gidelim. Hocamıza teşekkür ederek.
Merkezi Kayıt Kuruluşu sundu.